Ne? Ben yaparım, bırak. E biraz sonra tekrar yatacağım üstüne, yine bozulacak.
İşte diyorum şey, kıçını kaldırmadan yat da kaydırma fazla.
Kayıyor kıçım. Demek ki kayıyor. Herkesin de kayar.
Hiç kimse ben yatıyorum niye kaymıyor senelerde?
E sen öyle deli uyuyan var, deli uyumayan var.
Evet, delisin yani.
Deli değilim.
<laughs> Delisin.
Şu çarşafı atsaydık sorun çözülecekti.
Ne?
Gel atıyorum bu çarşafı bak.
Atma oğlum, atma. Aa, ya şunları şunların üstüne koysak yer açılıyor şu çorba, şu çantayı.
Neyin? Aa.
Kaldım bak ne?
E tamam, geç bu tarafa, ben yaparım orayı. Aa.
Tamam hadi gel.
Ama öyle dursun orası, bir şey olmuyor.
Oğlum olmuyor, böyle mi yatacak?
Ben bu çarşafı da kaldırma tarafta.
Kaldırma, şurayı düzelt.
Hı.
Elinden bırak onu diyorum.
Neyi?
Şunu bırak. Tek ellen olur mu?
E, tamam, sinirlenmene gerek yok.
E burayı düzelteceksin ilk önce.
Ha gireyim, dur, çekil, çık çık. İki kişi nasıl girelim oraya?
Oğlum şunu bıraksana beş dakika. Çekme diyorum bunları.
Çekmiyor.
E, elinden bırak o zaman.
Elime yapışık.
Yüzün ne biçim bütün çapaklar duruyor suratında.
Neremde?
Ne işte?
Aa, bu nereden gelmiş?
Şimdi bir şey.